Merhabalar, ben Muğla Özel Yücelen Hastanesi'nden diyetisyen Ceren. Bugün okul çağındaki çocuklarda beslenmenin nasıl olması gerektiği hakkında bilgiler vermek istiyorum. Sağlıklı ve dengeli beslenmek her yaş döneminde olduğu kadar çocukluk çağında da büyük önem taşımaktadır. Öncelikle güne güzel bir kahvaltıyla başlayan çocuklarımızda derslerini daha dikkatli dinledikleri ve başarıların arttığı gözlenmiştir. Kahvaltıdan sonra yanına vereceğiniz ara öğünler ile menümüzü daha da zenginleştirebiliriz. Bu ara öğünlerimiz de yanında kolaylıkla taşıyabileceğimiz meyvemiz, kuru yemişlerimiz, ayranımız veya sütümüzle beraber eşlik edebilirler. Hemen hemen artık her okulda öğlen yemekleri kendileri vermektedir. Öğlen ayarlayamayacağımız yemek düzenini akşamki yapacağımız planımızla bunu daha dengeli ve sağlıklı hale getirebiliriz. Bu düzen dahilinde bağışıklıklarını daha güçlü hale getirebiliriz. Yeni eğitim öğretim hayatında başarılar dilerim.